Ya bu iki yüzlü siyasetçileri ben aslında gerçekten yani kınıyorum. Bu bir. İkincisi, muhalefete gelelim. Muhalefetin çoğu partileri, büyük ana partileri kendilerini sosyal demokrat olarak tanıyorlar. Ama sosyal demokrat kendilerini tanıtan partiler aşırı sağcı maalesef politikasını yapıyorlar. Ben bir sığınmacı olarak Türkiye'de bir gün gelir Türkiye'den çıkarım. Ama Türkiye'nin iktidarının dindarlığına ya da muhalefetin sosyal demokratına artık güvenemiyorum. Bu konu aslında bir Suriyeli sığınmacı için değil. Bu konu aslında bu soru her Türk vatandaşın bu Türkiye'de yaşayanın soru beyinde olması gerekiyor. Türkiye'nin siyaseti nereye gidiyor? Kendilerini dindar tanıtan maalesef dinden uzak, hatta dine karşı bazı uygulamaları yapıyorlar ve kendilerini sosyal demokrat iddia eden ve tanıtan aşırı sağcı politikası yapıyorlar.